Ahmet Muhsin Meriç. Hazreti Sultan Mehmet Fatih'i İstanbul'un fethi meselesinde en ziyade teşvik eden ve Fatih ünvanına layık bir kisveye bürünmesinde ihtimam ve himmetini esirgemeyen kişi elbette ki Akşeyh namıyla maruf Akşemseddin Hazretleri'ydi. Akşeyh, fethin hem maddi hem manevi iki yüzü olduğunun farkındaydı. Çünkü Fahri Alem aleyhissalatu vesselam'dan rivayet edilen hadislerde hem komutan hem askerlerden müteşekkil bir ordunun İstanbul'u fethinden hem de silahsız kan dökmeden tevhid, tesbih, tahmidlerle vuku bulacak Ali Beyt'ten bir mübarek zatın kumandasındaki manevi bir ordunun İstanbul'u fethinden haber veriyordu. Buna binaen Akşeyh, İstanbul'un geleceği hadislerle sabit olan Hz. Mehdi Aleyhisselam eliyle ikinci kez fethedileceğini gayet iyi biliyordu. Devrin ulemasının hadislerin ifadesinden yola çıkarak Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedemeyeceğini söylemelerine mukabil Akşeyh bir değil iki fetih vuku bulacağından hareketle ulemanın bu yöndeki itirazlarına karşı çıkıyor ve mütemadiyen Sultan Mehmet'e fetihname denilebilecek müjdeli mektuplar yazıyordu. İstanbul'u önce Mehmet fethedecek, sonra İstanbul ehli salibin eline geçecek. Daha sonra da Hz. Mehdi Aleyhisselam İstanbul'u tekrar fethedecek diye devrin ulemasına cevap veriyordu. İşte hadislerle sabit olan ve Akşeyh'in de müjdelediği ikinci fethin kumandanı Hz. Mehdi Aleyhisselam ve yine hadisin ifadesiyle hiçbir kınayıcının kınamasından çekinmeyen kahraman askerlerden müteşekkil nurani ordusu evvel emirde kalplerdeki Ayasofya'nın kapılarını açacak ve fethin sembolünün ibadete açılmasıyla ikinci fetih gerçekleşecek.